Evet arkadaşlar, unutulan manşetleriyle yeni videomuzda beraberiz. Short videosu, gazete manşetlerinin detaylı uzun halini uzun yatay videolarımda izleyebilirsiniz. Gözüme takılan, gönlüme dokunan YouTube kanalı, kanal sahibi ben Mürsel Akman. Tarihte ne oldu? Evet, bin dokuz yüz elli iki, bin dokuz yüz elli üç, bin dokuz yüz elli dört, bin dokuz yüz elli beş haberleri için son videomu izleyebilirsiniz. Buradaki detaylı Kore Savaşı'ndan bahsediyor. Yani barış oldu. NATO'ya alındık. on Kasım Atatürk'e anma bin dokuz yüz elli üç yılı seçim var. Demokrat Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, bir parti daha var. Evet, Kıbrıs sıkıntılar baş gösteriyor bin dokuz yüz elli üç yıllarında. Ankara'da kar yağışı, sıcaklık eksi otuza düşmüş, kar ve tipi İstanbul civarında dört kişinin ölümüne sebep olmuş. Tarih kaçtı? bin dokuz yüz elli dört, yirmi sekiz Ocak Perşembe. Arkadaşlar uzun yatay videolarında unutulan manşetlerin detaylı, daha uzun şekilde izleyebilirsiniz. Çekimlerimi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki çekimlerde görüşmek üzere. Selametle kalın, hoşça kalın.